Merhaba arkadaşlar. Şimdi sahilde yine güzel bir Ekim günü taş arıyorum. Bakalım sahilimizde bugün neler var. Çoğunu da almıyorum. Bak o kadar çok birikti ki lazım olduğu zaman gelip buradan alırım. Evet. Aslında Lodos'tan sonra <clears throat> gelecek olması lazım taşların ama yine her zaman gibi kuvars çeşidi bol bol. Bazılarını alıyorum aralarından. Hepsini almamakla beraber. Bazı göze hoş gelenleri alıyorum. Değişik mineraller yani. Kuvars çeşidi ağırlıklı tabii. Şurada bir tane daha var. Bu da güzelmiş. Bunu da alalım. Deniz güzel, sahil güzel. Arada eğer iyi taş bulursak onlar da güzel. Evet. Çok şık bir mineral. Bunu alalım. Düşürdük. Herhalde bunlardan takı yapımında kullanılabilir. Yarı değerli taş. Bazı kendini bilmez yorumcular var. Kanala abone değiller ama dışarıdan ahkam kesiyorlar. Onlar anlaşılır gibi değil. Bu işi ne amaçla yapıyorlar bilemiyorum ama bir tanesi Taşları toplayıp elinde evirip çevirip kendini taşçı zannediyor falan diye ve anlamsız yorum yapıyorlar. Bunların ne amaç taşıdığını bilmiyorum. Ben burada profesyonel manada yapmıyorum bu işi. Zaten keyif için, zevk için yapıyorum. Onun için de bu söylediklerinin hiçbir manası yok. Ben arkadaşa herhangi bir şekilde gel sana taş satayım. Şu taşlar çok değerli. Şunları al. Şu kadar bedel. Onları satıyorum ben deyip de kazıklamışlığım yok. Arkadaş kendince taciz etmeye uğraşmış. Yani gereksiz ne amaçlıyorsun? Çok emin değilim. Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Onlar moral bozucular. Yapacak bir şey yok. Onlarla da bak ne yapalım? Onlara da kibar bir lisanla gereğini söylüyoruz tabii. Bak burada da güzel mineraller var. Şunları hele bir şöyle kenara koyayım ya. Şöyle gitmesinler yerlerine. Şurada bu nedir? Yani buradaki amaç bizde göze hoş gören mineralleri toplamak. Bunlarla vakit geçirmek. Onları incelemek. Yoksa başka türlü bunların ticaretini yapmışlığım falan yok. Yapmakta niyetim yok. Bazı arkadaşlar soruyorlar bunun kaç paradır, kaça satıyorsun falan diye ama gerek yok. Satmıyorum ki. Bakın çok güzel. Bu harika bir taş. Bunu da koyalım bir kenara. Diğerlerinin yanına. Yani diyeceğim o ki bu arkadaşlar bizler gibi bu işi amatörce yapan, sahilde vakit geçirmek için bu işi yapan, keyifle taş toplamaya çalışan insanların da şevkini kırıyor. Yani taciz amaçlı yorumlar çok mana ifade etmiyor. Lütfen bu arkadaşlara da özellikle söylüyorum. Ya ise yorum yapmasınlar. Yani şart değil gelip o videoyu izlemeyi. İzlemesinler. Değil mi yani? Ama yok. Hem izleyecek. Ondan sonra da şikayet edecek. Herkes taşçı oldu diye. Kimsenin taşçı olduğu falan yok. Sadece bu işi baharda, yazda, kışta, deniz kenarlarında keyif alarak toplama işini yapmak işte o. Amaç o.
Bu arada şikayetimi dile getirdim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama bazen sinirlendiriyorlar insanları. Gereksiz şekilde moral bozuyorlar. Bir daha söylüyorum, ben taşçı, gemelog, değerli taş uzmanı falan değilim. Bunu özellikle bir daha söylüyorum. O arkadaşım da eğer bir daha kanala gelirse rica ediyorum. Gelmesin ya da geldiği zaman da seyretsin taşları gitsin kardeşim, bu kadar basit ya. Fazla zorlamasın yani. Evet arkadaşlar, yani konu bundan ibaret. Şimdilik biz taş toplamaya devam edelim. Sonrasına bakarız. Ne olacak? Bunlar da çıkacak hayatta, bunlar da var. Önemli olan deniz kenarında böyle bir şansı yakalayabilmiş olmak. Keşke herkesin de bu türlü şansı olsa, istediği her zaman bu türlü faaliyette bulunabilse. Neyse arkadaşlar, şimdilik burada kesiyorum. Tarlada bir şey yok galiba. Şurada bu değişik bir mineral. Tamam, olmadı galiba.
Evet, şimdilik hoşça kalın. Sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Bunlar da bizim tayfa. Gördüğünüz gibi bunlar da güneşi güzel gördüler, havayı güzel gördüler. Dinleniyorlar. Bu çiçek, bu sakız, beyaz, güzel sakız bu değil mi benim kızım? Sakız kızım benim. Sonra bu da bizim yaşlı kurdumuz. Yaşlı değil mi kurdum? Merhaba kurdum, nasılsın? Bu Bahar. Heh, kuyruğunu salla Bahar. Aferin benim kızıma. Bu da bizim Çakıl. Kız Çakıl. Ne yapıyorsun kızım? Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Bu hayvan da vakti zamanında sarı hastasıydı. Bundan 1,5 yıl önce tedavi ettik onu. Ama şimdi bu elini sürekli sallama maraz kaldı. Sürekli sallıyor. İnsanlar da soruyorlar tabii bu nedir, hasta mıdır? Değil, hasta değil, gayet güzel hayatını devam ettiriyor. Koşuyor, oynuyor, geziyor. Hiçbir rahatsızlığı yok. Evet. Hadi bakalım, hoşça kalın. Görüşürüz.